İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? Gençlik burada, hadi gel başla. Kulak asma diyecekler yavaşla. Hazırsın işin olmaz telaşla. Her gol başlar kısa bir pasla. Vur vur çekinme görsün herkes. Alkışlar değildir kalptir merkez. Motivasyon arama sensin unutma. Her nefesini çek hep bir umutla. Kültür, sanat ve teknoloji kumaşında var senin el cezeri. Gitme geri sakın hep hep ileri.
İstanbul Gençlik Oyunları sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda TOKİ Kayaşehir Ortaokulu'ndan Esra Hocam ve Ece Naz var. Hocam birinci oldunuz. Neler hissediyorsunuz?
Buraya gelirken birinci olacağımızı biliyordum. Çocuklar çok iyi çalıştılar. Daha önceden de zaten İstanbul Şampiyonası'na katıldık. Orada da şampiyon oldular. Organizasyon için Başakşehir Belediyesi ve Gençlik Oyunları ekibine sizlere çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyondu. Çok mutlu olduk. <laughs> Yani kupayı hak ettik. Öğrencilerimi de tebrik ediyorum hepsini. Hak ettiler, kazandık.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ece Naz, sen neler düşünüyorsun birinci oldun takım arkadaşlarınla birlikte?
Ya öncelikle çok güzel bir his, ikinci defa yaşamak. Gerçekten çok uzun bir serüven değildi ama yani çok güzel bir serüvendi. Çok eğlendik hep birlikte. Bütün takımlar çok güzel ter döktüler. Hepsini çok tebrik ediyorum. Takım arkadaşlarımı da çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir galibiyetti. Çok teşekkür ederiz bu organizasyon için.
İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik.